Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ağlama ve gözyaşı hakkında ilginç bilgilerden bahsedeceğiz. İlginç Bilgiler Kuşağı kanalına abone olursanız seviniriz. Şimdi başlayalım. Ağlamak sadece iyi bir dokuyu mahvetmekten ibaret değildir. Araştırmacılar, ağlamanın önemli bir evrimsel amaca hizmet edebileceğini, gözyaşlarının diğer insanlara kimyasal sinyaller gönderdiğini ve tuzlu globüllerin elektrik üretebileceğini buldular. Büyütülmüş gözyaşlarının beklenmedik güzelliğinden, diyabeti gerçek zamanlı olarak takip etmeye kadar, insan ağlamanın geleceği hem tuhaf hem de bilimsel olarak değerlidir. 1. Mutluluk neden gözyaşı getirir? Ağlama çoğunlukla yas ve üzüntü gibi olumsuz duygularla ilişkilidir. Ancak insanlar düğünlerde ve olimpiyat altın madalyasını kazandıklarında bile ağlarlar. Anlaşıldığı gibi, beyin su işlerini açmak söz konusu olduğunda olumsuz ve olumlu duyguları ayırt edemez. Badem büyüklüğünde bir bölge olan hipotalamus, ezici bir duygu seleğine tepki gösterir. Selin arkasındaki stresi veya neşeyi tespit edemez. Her ikisi de duygusal sicilimiz olan amigdaladan gelen güçlü bir sinyaldir. Hipotalamus sinyali aldığında, otonom sinir sistemini aktive eder. Altın kazanan ve yarışı kaybeden adam farklı nedenlerle ağlar, ancak dikkat çekici bir şekilde, beyinlerinin dominoları tam olarak aynı sırayla düşer. 2. Soğan neden ağlatır? Soğanı kestiğimiz zaman soğan hücrelerini de kesmiş oluruz. Bu yüzden normalde soğan hücreleri içinde yer alan enzimler serbest kalır. Soğanı kestiğimizde çıkan bu gaz alerjik reaksiyonlara sebep olur. Bu gaz su ile reaksiyona girerek sülfürik asit meydana getirir. Bu durum gözlerde gerçekleştiğinde, gözler büyük miktarda su üreterek asidi nötr hale getirerek ve yaşarmaya sebep olur. Çünkü oluşan bu sülfürik asit gözümüzü tahriş eder ve gözümüz yabancı maddeleri temizleyebilmek için gözyaşı salgılamaya başlar. 3. Gözyaşları elektrik üretir. Araştırmacılar gözlerimizde ve vücudumuzun diğer parçalarında üretilen salgıları kullanarak elektrik elde etmeyi sağlayan bir yöntem keşfettiler. Basınç altında bırakıldığında elektrik üretme özelliğiyle bunu mümkün kılan lysozim adlı proteine bir teşekkür borcumuz var. Lysozim insan gözyaşları, yumurta akı, tükürük ve memelilerin sütünde bir enzimdir. Kristalleştiğinde piyoelektrik potansiyeli sergiler. Bu enerji, baskı altındaki bazı maddeler tarafından üretilir. İki camlam arasındaki lysozim kristallerinden oluşan tabakaya basınç uygulayan ekip, bu şekilde piyoelektrik olarak bilinen formda enerji üretildiğini belirledi.
4. Gözyaşları hepsi aynı mıdır? İlk bakışta, gözyaşları aynı görünüyor. Yerçekimi sayesinde alt kısımda biraz daha kalın olan ve üstte bulaşan renksiz lekelerdir. 2015 yılında Hollandalı sanatçı Maurice Michers, damlaları bir mikropipetle yakaladı, bir slate'a yerleştirdi ve kristalleşmelerine izin verdi. Bir kez yaptıkları zaman gözyaşlarını fotoğrafladı. İnanılmaz bir şekilde kar taneleri gibi davrandılar. Her biri yaprak şeklindeki haçlar da dahil olmak üzere güzel karmaşık tasarımlarla doluydu. Aynı uyarıcı kullanıldığında bile, gözyaşları bireysel karakter gösterdi. Videomuzun sonuna geldik. İlginç Bilgiler Kuşağı kanalına abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.